Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar karşınızdayız. Yeni bir konseptle, yeni bir kanalla yine karşınızdayız. Daha önceki kanalım hemen kısa bir özet geçeceğim. Önceden Damlatan Musluk adında bir YouTube kanalım vardı. TikTok hesabım da vardı. YouTube kanalı kapattım. TikTok hesabını az önce aklıma geldi. Kapatmamıştım büyük ihtimalle. Ondaki videoları da sileceğim, kapatacağım. Neden? Çünkü yeni bir sisteme geçtim. Farklı bir sistemdeyiz şu an. Bugün şarjlı çivi ve zımba çakma makinesini tanıtacağım. Böyle ve açıklamasını da yapayım. YouTube ve TikTok'ta canlı yayın açıp canlı yayında satış yapıyorduk beraber. Beni bilenler bilir. Damlatan Musluk kanalından Eren. Neden kapattık? Bunları bir sonraki videoda falan açıklamasını yaparım. Ama genelde telif haklarından dolayı kullandığım birçok müzikten dolayı 3-4 tane videom telif yemişti. Doğru düzgün olmamıştı. Ben de yine sıfırdan başlayayım demiştim. O zamanlar 7000 küsür bir takipçim vardı. Daha 10.000'e bile ulaşamamıştık. Neyse. Hemen videoya geçelim. Birazdan sanayiye geçeceğim. Orada denemesini yapacağım. Ve öncelikle şunu da hemen belirteyim önceki videolardaki gibi. Sattığım tüm ürünlerin %60'ını kadar ben kullanıyorum. Benim ihtiyacım da oluyor. Ben de kendim de kullanıyorum. Ben profesyonel şekilde kullanıyorum makineleri. Bu makine çıkalı 3 ay falan oldu. 2 aydır falan ben bir tanesini kullanıyordum. Şu anda onu sattığım için bunu tekrar ben kendime aldım. Yine kendim kullanacağım. Satış için de açıklamadan telefon numarama ulaşabilirsiniz. Alabilirsiniz. Fiyatı öncelikle 5000 lira. Piyasanın hem çok altında hem de çok ideal ve güzel bir fiyat. Yani sadece çivi değil, artı bir de hem çivi hem zımba tabancası. İki fonksiyonlu. Kompresör derdi yok. Gaz derdi yok. Hiçbir derdi yok. Sadece şarjını dolduracaksın. Kullanacaksın. Ortalama bir bataryayla 2 saat civarında çalışabiliyorsunuz. Hadi çok çok kullandım 1,5 saat. Öncelikle şöyle güzel bir kutuya sahip. Açılımını yapmıştım daha önceden. Şöyle içinden şöyle bir kağıt falan da çıkıyor. Ondan. Kutusu gayet şık bir kutu. Şöyle bir açtık makineyi. İçinden önce tornavidası algen çıkıyor. Ayar yapmak için, gevşetip sıkmak için kullanıyorsunuz bu takımları. Şu anda hiç bunları kullanmanıza gerek yok çünkü makine toplanmış. Evet, şimdi geri döndüm. Şu kameranın bir ayarını yapalım. Evet. Tripodun yayı bozulduğu için şu an sallanıyor. Evet, makinamızın yanında takımları böyle çıkıyor.
Şöyle yanında hem zımbası hem çivisi çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, makineyi aldığınızda size hem zımba lazım hem çivi lazım. Çünkü içerisine çıkanlar, yani bu beni etkilemişti. Bunları bile çakıyor. Yani kaliteli bir zımba değil. Pürüzlü. Kendiniz bir malzemeciden aldığınızda zaten anlarsınız. Bakın bastırabiliyorum elimle. Kanamaya fazla bir çizik yok. Kan falan yapmıyor. Aldıklarınız malzemeciden hangi markayı alırsanız alın kaliteli çıkar. Böyle jilet gibi olur burası. Böyle benim gibi dokunamazsınız. Şöyle. Makinamız bu. Çift emniyetli. İlk emniyeti şuradan, ikinci emniyeti buradan. Birazdan ona geçeceğiz. Öncelikle videonun başında ne yaptığımı açıklıyorum. Makinenin nasıl, içine neler çıktığını gösteriyorum. Nasıl kullanacağını gösteriyorum. İçerisindeki bilgileri, batarya bilgilerini veriyorum size. Bunları öğrendikten sonra ben nasıl kullanıyorsam onu size göstereceğim. Yani ne kadar profesyonel düzeyde olduğunu göreceksiniz birazdan. Eğer makine ben kullanmayı biliyorum, bana nasıl çalıştığını göster diyorsanız videoyu ileri sarın. Direkt oradan başlarsınız. Direkt zamanınızı almayayım. Öncelikle bataryaları 10 pilli. 2 adet 3 amperlik bataryası ile beraber geliyor. Yani şöyle 5 pilli bataryayla yine çalıştırırsın. Makinenin gücü yine aynı. Sadece süresi değişiyor. Bununla 2 saat çalışırsan bununla 1 saat çalışacaksın. Normalde ben terazi de getirecektim de teraziyi getirmeyi unuttum. Sırf bataryaların kilosunu ölçmek için terazi almıştım. Neden kilosunu ölçüyorum? Kimi bataryalar var mesela. Bu şekilde 10 pillik büyük kasası vardır ama içinde 5 pil de olabilir. Böyle bataryalar da var piyasada çünkü. Bilginiz olsun. Öncelikle çok güzel bir özellik. Olunca daha fonksiyonel geliyor bana çünkü. Şöyle 2 adet aküsü çıkıyor. Öncelikle aküsünü takalım. Arkadan şöyle tık diye girdi. Öncelikle nasıl çalıştığını gösteriyorum. Burada emniyeti var. Tetiğe bastığınızda çalışmaz. Önce emniyet, sonra tetik. Bu şekilde makine çalışacak. Neden çalışmadı? İkinci bir emniyeti daha var çünkü makinenin. Altında fark ettiyseniz kırmızı bir düğmesi var burada. Düğmeye bastığınızda ışığı yanar. Ve makineye bastığımda önce emin olalım çivi var mı? Yok. Yine hiçbir zaman yüzünüze ya da iş arkadaşlarınızla ya da malzemeye, cama falan tutmayın. Şu an ben duvara doğru tutuyorum. Ne olur ne olmaz. İçine çivi koyduysan bir iki tane çivi burada kalabilir. Onları çakabilir. Bunları ustalar kendileri biliyor zaten.
Makine bu şekilde. Basılı tutunca 1, 2, 3, 4, 5. Saniye başı bir çivi çakıyor. Zaten ustalar o şekilde bile kullanmayacak. Gelecek. Ayarlayacak, sıkacak. Ayarlayacak, sıkacak. Bu şekilde kullanıyor makineyi. Şuradan direkt emniyetini kapatalım. Hemen size zımbanın ve çivinin nasıl takıldığını da göstereyim. Paketinden çıkartalım. Önce hangisinden başlayalım? Zımbadan başlayalım. Ya bunları göstermesi kolaydır da. Yani bilmeyenler için göstereyim. Ustaysanız hiç bu videonun bu başını izlemeyin. Ben bütün videolarımda bundan sonra böyle yapacağım. Nasıl çalıştığını en başta göstereceğim. Ah, gösteremedim değil mi? Şöyle zımbayı takacaksınız önce. Tabii şu civardan başlayın. Buradan takmayın. Zımba böyle üste gelsin. Şu anda bu takılı. Emniyet açık olduğunda emniyetine basıp bastığımda çakacaktır o çivi. Zımba nasıl takıldığını gösterdiğime göre şimdi çiviye geçelim. Yani gerçekten süper bir icat yani. Sadece çivi değil, artı zımba. Bu şekilde çiviyi takıyorsunuz ön cepheye. Ama asla unutmayacağınız şey, çivi böyle geride durmasın, şöyle durmasın, yamuk koymayın. Yoksa çivi kırılacak, düşecek falan. Öyle de zaten kapağı kapanmaz zaten. Öncelikle çivilerin şu alt tarafı, başlı tarafları arka tarafa bakacak. Sivri kısmı, gerçi bunlardaki sivri değil ama alacağınız çiviler sivri olacaktır, jilet gibi olacak. Buraya basacak. En ön tarafa basacak bu şekilde. Yukarıya doğru kaydıracaksınız. Bunu kapattıktan sonra elinizi çekin. Takıldı. Vurmanıza falan ekstradan gayret göstermenize gerek yok. Makineyi açtığınızda ve tetiğe bastığınızda çalışmayacak çünkü emniyeti var. İşte makine bu şekilde. Tabi çivi taktın, çıkardın. Asla ama asla iş arkadaşlarınıza şaka yapmayın. Kendinize tutmayın. Bu şekilde şakalardan uzak durun. Öncelik sağlık. Şarj cihazı, 2 batarya, çivi ve zımbası. Tabi bunlar da yine kötülüyorum ama işinizi görür. Yani böylesine bir zımba zaten içine kaliteli malzeme koymazlar. Matkap aldığınızda mesela içine kaliteli yıldız tornavidaları, yıldızlar olmaz. Onlar çünkü maliyet olacaktır. Bu yüzden böyle kaliteli şeyler koymazlar içine fazla. Gösterdikleri kalite makine ve bataryasındadır. Tanıtımını geçtiğimize göre zaten burada belgesi çıkacak. Nasıl kullanılacağı gösteriliyor içerisinde. Direkt nasıl kullanıldığını gösterelim. Gücünü görelim, performansını test edelim.
Evet, şu anda sanayideyiz. Atölye'de. Evet, hızlı bir şekilde tanıtımını yapacağım. İçinde çivi varmış. Şu anda öncelikle çividen başlayacağız. Şöyle 3 adet kütük ağaç var. Sert parçalar getirdim yine. Şunun ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Bilenler yoruma gelsin. Şu anda fazla bir ağaç parçam olmadığı için genelde MDF tarzı parçalarla uğraştığımız için hatta MDF'yi de deneyelim. Öncelikle hemen şuradan emniyetimizi açıyoruz. Tetiğe basıyoruz ve tık. Çok güzel bir şekilde çakıyor. Ondan sonra şurası yaş olmuş. Neden ıslanmış bilmiyorum da şuraya yaş, şura kuru yine. Bu tarafından atalım. Ağaca bile çakıyor. Yine buradan birkaç tanesini atmıyor. Kaliteli çivi olsa onları da size gösteririm ama maalesef şu anda çivi yok. Çiviler de önceki sattığım tabancada beraberine gittiği için keşke çivi alsaydım gelirken. Ama şu şekilde çivilerin kalitesinden anlarsınız yani. Kendiniz bir çivi aldığınızda şu şekilde benim gibi elinizi süremezsiniz. Çünkü jilet gibi olur. Çok pütürlü bir çivisi var yanlarında. Yine onlar olduğunda daha rahat çakarsınız. Çünkü kendi makineyi kullandım, daha önceden size söylemiştim. Şunda yine ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Bu da yine daha bayağı dayanıklı güzel bir ağaç. Bundan daha önce sap da yapmıştım. Bu da kapıdan kalan bir parçaydı. Şu şekilde tuttuğunuz gömüyor. Şöyle arda arda attığınızda birkaç tanesini gömmeyebilir. O da çiviyle alakalı. Yine kaliteli bir çivi aldığınızda onlar da gömer. Arda arda atsanız bile sorun çıkarmayacak. Hemen şöyle bir açalım. Yani bu böyle aşağı doğru vurur, sıkıntı yok. Makine gayet dayanıklı ve kaliteli. Ben böyle 2 ay sorunsuz çalıştım. Çivisi. Bunu çıkardı. Çivileri zımbası çivisine göre daha kötü. Yani hemen hemen düz uçları. Zaten aldığınızda makineyi göreceksiniz.
Buna çakmaz diye düşündüm de yine çok güzel şekilde çaktı. Yaş tarafını da atalım. Çok rahat şekilde şöyle gömdüğünü görebilirsiniz. Şu kuru tarafından da şöyle tutarsak bunu yine gömdü. Makineyi düz tuttuğunuz her türlü gömüyor. Ama ara sıra böyle tam düz tutamayacaksınız. Şöyle şöyle de kullanacaksınız. Sorun olmayacak. O da çivinin kalitesiyle ilgili. Çünkü kendim kullandığım için biliyorum. Her türlü gömüyor. Bunu da çok rahat şekilde gömdü. Bir de ben MDF'de denemek istiyorum. Yine filelerden. Birinci kalite Çamsan marka. Önce bir zımba. Zımbayı gömdü. Artı arkadan çıktı, şuraya kadar çaktı. Bu çivilerde denemeye gerek yok. Pardon, zımbalarda. Boşta sıkmanız gerekebilir çünkü. Onu sadece çivide yapın. Çiviyi de havada karada atıyor. Gayet kaliteli. Aman tanrım.